İlahiyat fakültesinde okumak Allah'a yaklaştırır mı? Kıbrıs'tan selamlar. Efendimizin ellerinden öperim.
Allah razı olsun. Okumak, bilgi sahibi olmak demektir. Okumak aynı zamanda Allah'ın emridir. Oku, ikra bismi rabbikellezi halak diye Allah vahyediyor. İlk inen ayetlerdir. Allah oku dedi. Oku, anla. Anla, iman et, gereğini yap diyedir. Eğer insan okumazsa anlayamaz. Anlamazsa iman edemez. İman etmezse zaten o onda ahlaka dönüşmez, amele dönüşmez. Ameli olsa bile taklididir. Allah taklidi ameli kabul etmiyor. Dolayısıyla okumak insanı Allah'a yaklaştırır mı? Eğer insana imanı kazandırıyorsa, o bilgi, ilim onda imana dönüşüyor, aşka, muhabbete dönüşüyorsa Allah'a yakınlığa sebep olur, Allah'a yaklaştırır. Allah'a yaklaştıran tek bir şey vardır, o da imandır. Aşk ve muhabbettir yani. Kul Allah'a ne kadar aşıksa, Allah'ı ne kadar seviyorsa, ne kadar iman etmişse o kadar Allah'a yakındır. Yakınlık sevgiyledir, muhabbetledir yani. Birini seviyorsak o bize yakındır. O bizim gönlümüzdedir. Onun sevgisi bizim gönlümüzdedir. Dolayısıyla onun sevgisiyle beraber, onunla beraber olmuş oluyoruz. Yakınlık böyledir. Ama birini sevmiyorsak, en yakınımız olmuş olsa bile, en yakınımızda olmuş olsa bile gene o bizden uzaktır. Sevgisi kadar yakındır. Hiç sevmiyorsak hiç yakın değildir. Evet, bizi Allah'a yaklaştıran tek bir şey var. O da imandır. Bütün ibadetler, bütün ameller hepsi imanı kemale erdirmek içindir. Allah'a o aşkı, muhabbeti, imanı kemale erdirmek içindir. Allah'a yakın etmek içindir. Öyle ki, öyle bir yakın, öyle bir beraberliği sağlar ki o aşk, o muhabbet, o iman kendini göremeyecek kadar, sadece sevdiğini, maşukunu, Rabbini görecek kadar yakınlık. Ben yokum, o var diyecek kadar. Evet, yakınlık bununladır. O zaman herkese düşen, her neyi öğrenirse öğrensin, ondan o aşkı, muhabbeti kazanmaya çalışması gerekir.
Aşk, muhabbet, marifet, marifetullah kadardır. Yani Allah'ı ne kadar biliyor, tanıyorsan o kadar seviyorsun. Sevgin ona göre o kadar olabilir. Bunun için El Esmaül Hüsna'yı onun için anlattık. Rabbimizi tanıyalım, tanıdıkça seveceğiz, tanıdıkça aşık olacağız. Tanıdıkça Rabbimizin bizi ne kadar sevdiğini, nasıl sevdiğini, nasıl muamele ettiğini anlayacağız. Anladıkça seveceğiz. Evet. Sevdikçe bu imandır. O aşk, o muhabbet, o sevgi şiddetlenince aşka dönüşür. Şiddetli sevgi, muhabbet aşk demektir. Ve kul ne kadar Rabbini seviyor, ne kadar aşıksa o kadar yakındır. Yakınlık bilgiyle değil, bilginin imana dönüşmesiyle, ahlaka, amele, aşka, muhabbete dönüşmesiyledir. Evet.